Alan kapanmak üzere olduğu için oraya yaklaşmak pek istemedi. Zehrin içinde ikisi de kaldı. Durumu 2-1 yapıyor. Onun saldırı hızı yüksek olduğu için Şövalyenin ona karşı yapabileceği pek hamle yok. Aşağı atmayı deneyen Elofe'de. Orada mouse kontrolünü tam sağlayamadı sanırım. Kalkan açarken hareket hızının az oldukları aynen bu şekilde şu an gördüğünüz gibi. Bunu söylediğim için rakibini aşağı atmayı denedi olsa gerek fakat başarısız olarak bu arayış bir son bulsun dedi. Üstüne doğru oynadı Batuhan MNT'nin. Zehire doğru oynuyor Batuhan MNT. Oluk'un canı çok az ve son vuruşu da ama Oluk'tan bir hit daha yerse ölecek Batuhan MNT. Son anda perilemeyi başaran Goblin'den güzel bir alev topu geldi. Daka'nın canı çok az. Eğer arkasına geçmeyi başarabilirse öldürecek diyecektim ve dediğim Daka maalesef. Çünkü savaşta ona göre biraz hantal kalıyor. Daka şu anda can açısından iyi durumda olduğunu söyleyemeyiz Batuhan MNT'nin. Batuhan MNT ya rakibini aşağı atacak ya da burada ölecek ve